Merhaba arkadaşlar, 100 abone özel videomuza hoş geldiniz. Bugün kardeşimle birlikte soru cevap yapacağız. Kaybeden ceza olarak cringe TikTok dansları yapacak. Birbirlerimize soru soracağız ve kendimiz hakkında ne kadar iyi tanıyoruz öğreneceğiz. Başlıyoruz.
İlk soruyu sen sor. Hadi bakalım.
İlk soru.
Çok zor bir şey yapma çünkü.
En sevdiğim yemek nedir?
En sevdiğin yemek.
Çok büyük yaz. Bakmıyorsun herhalde.
Hayır, kendim yazıyorum.
Bitti mi? Gösteriyoruz.
<laughs> Evet. Doğru.
Pizza.
Pizza, tamam bildim. İyi. Soru. Yoksa gözükmeyecek.
Şu anda herkes bildi. Bildi soruyu.
Evet, ben bildim. İkinci soru, benim en sevdiğim yemek ne?
Yazıyoruz.
Türkçe yaz.
Nece yazacağım? İspanyolca mı?
<laughs>
İtalyanca.
İtalyanca. <laughs> Hazır mısın?
Evet. 3, 2, 1.
Doğru. Hadi bakalım.
Spagetti.
Spagetti.
Güzel. İyi mi yazıyor? Ah, iyi yazıyor.
Yazar yazar keçeli bu.
Tamam.
Şimdi.
Üçüncü soruyu ben soruyorum.
Evet, sor.
Doğum tarihimin full 3 günü nedir? Bütün sayıları. Gösteriyor muyuz? 3, 2, 1.
Evet, gösterelim. Biraz daha ittir. Olsun, hadi gel.
Evet arkadaşlar. Tekrar. Gördüğünüz gibi Buğçe yanlış bildi. Buğçe'nin ceza vakti geldi.
Ah, olamaz.
Buğçe'yi hemen cezaya alalım.
Olamaz, çok şanssızım.
İlk denemede yapacaksın.
Evet, maalesef. Hadi bakalım.
Tamam, başlatalım. 3, 2, 1.
Başlat.
<laughs> Oldu mu? Oldu bence.
Evet. <laughs> TikTok dansı sonunda.
Çok güzel.
Sonunda TikTok dansı yapıldı. Sıra bende.
Bu saçma şeyi yaptığıma inanamıyorum. Neyse.
Gördüğünüz gibi Buğçe güzelce cezayı yaptı. Şimdi Buğçe'nin sorusuna geçiyor sıra.
Evet. <laughs> Buldum. Kedimin adı nedir?
Biraz zor soru ama eğer o şeyi söylemezsen yine kolay.
Kedimin adı nedir? Hadi bakalım. Hop. <laughs> Baştan başlayayım mı?
Tamam, yazıyoruz.
Ha tamam, yazalım.
Kedisinin adı nedir?
Bunu bence takipçilerimiz de bilir. Değil mi?
Tabii ki bilir.
O videoyu izledilerse bilirler.
O kedi olan videoyu izledilerse
Zor bir soru değil ama inat etmeyip de yaparsan.
3, 2, 1.
Bir. Bakayım bakalım doğru yapmış mısın? Vay canına, doğru. <laughs>
Bitter. Kedisinin adı Bitter. Evet arkadaşlar. Sıradaki soruya geçiyoruz. Ben söyleyeceğim soruyu. En sevdiğim oyun.
Ha, tabii ki de biliyorum. Çok kolaydı. Yazılımını tam bilmediğim doğrudur.
3,
2.
1.
Doğru mudur?
God of War.
Doğrudur. <laughs>
Evet, doğru bildi.
İyi. Doğru bildim.
Şanslı bu sefer.
Şimdi ben sorayım.
Sor.
Ne sorayım? Uyarı verdi sanki kamera.
Hayır. Hala iyi.
Tamam.
<laughs> Aklıma soru gelmiyor. Ne yapacağım?
Biraz zor, orta bir soru sor.
Düşüneyim, sen durdur ben. Şimdi
Devam ediyoruz Buğçe. Sorunu sorabilirsin.
senin o hep yanlış bildiğin soru. Sence ben seni seviyor muyum?
Bu.
<laughs> Evet. Sen hep yanlış biliyor musun?
Yazdım.
Hadi bakalım.
3, 2, 1.
2, 1. Doğru. Doğru bilmişsin şu an.
<laughs> Sen seviyorum. Niye sevmeyeyim? Abim sonuçta. Doğru bildim yine. Benim en sevdiğim soruyu soruyorum. Benim en sevdiğim renk nedir?
Renk. Doğru bileceğim umarım. Hadi bakalım.
3,
2, 1.
1.
Evet, bilmişim.
<laughs> Yeşil.
Sen bazen şey diyorsun ya, mavi en iyi renk falan, bir yerden bulmuşsun öyle. O yüzden mavi diyorsun ama aslı yeşil, onu biliyorum.
Evet. Tamam. Sen sor bakalım.
Şimdi bir tane mi yanlışım var benim şu ana kadar?
Evet.
Tamam. O da doğum tarihin, değil mi?
Hı hı.
Neden?
Aklıma bir şey gelmiyor. Dur bakalım. Bulacağız bir şey. Ne? <laughs> Niye kalktın?
Yeşil kalemin nerede? Ha, orada.
Orada.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sorma sırası Buğçe'de.
Telefonumda kimle ne için konuşurum? Ne yüzden yani? Evet, cevabı açalım mı?
Evet.
Hadi bak, kesin bunu bilemeyeceksin.
3, 2, 1. Bakayım. Dora!
Doğru, bakayım.
Bildim.
Bak bildin ama nedenini yazmadın.
Neden de mi vardı? Aga be, kaybettim yani.
Evet. Kaybettin. <laughs> Ben başlatırım senin için.
Otur, PC'yi kucağına al ve boşluk tuşuna bas, başla. Şuradaki tuşa basman lazım.
Hı? Bak bakalım, görüyor musun?
Tut bakalım.
Görüyorsun değil mi?
Evet görüyorum, sen tut.
Tamam, güzeldi.
Oldu.
Evet, gördüğünüz gibi dansı yaptı.
Gördüğünüz gibi dansı yaptım. Çok salakça bir danstı.
Evet, çok saçmaydı gerçekten.
Çok da nefret ederim.
Niye yaptıysa artık.
<laughs> Niye yaptı?
<laughs>
<laughs> Niye yaptıysa artık.
Hadi sor bakalım sorunu.
Sorum şu. En sevdiğim araba nedir?
Of, adı neydi onun adı? Ya şu maketi olan araba getirsen. Çok şirin bir <laughs> suratı var.
Gel.
Çok güzel araba.
Yaz bakayım.
Arabayı da tanıttık. Arabayı da tanıttık.
Bakma. Boşuna mı duvarı koyduk?
Bakmıyor. Niye bakayım? Şimdi ben yazdım. Sen de yazdıysan.
Evet, 3, 2, 1.
Yanlış bildim kesin.
Göster.
Bugatti. Evet.
Sen. Adını unuttum ne?
Adını unuttum. Adını unuttum. Arabanın adını unuttum.
Bari Ferrari ya da Lamborghini diyebilirdin.
Hiç aklıma gelmedi.
Subaru da ya da. Tutar en azından.
Subaru. Ya olabilir. Yapayım yani. Sen de o kadar yapmadın. Dur geri sar, kaçırdım. Sen de o kadar yapmadın. Sen hiç yapmadın ki.
Tamam.
Hiç yapmadın sen. Tekrar yapmalısın.
Hadi yap. Yo, yaptım.
Hiç yapmadın. Şimdi son soru benim sorum. Bakalım.
Sorular bitti mi ki?
Hey, son bir tane.
Kağıtlar.
Son bir tane.
Kağıt bitti yani.
Son bir tane işte.
Bende daha bir sürü kağıt var.
Nasıl ya?
Bilmiyorum. Çoğunu bana verdin. Ben sana kendindeki kağıtları da veririm.
Ver o zaman bana. Ayır oradan. <laughs>
Bir saniye, bu kullanılmış soru. Bu da kullanılmış. Bunlar da kullanılmış.
Kullanılmışlar. Bak o da kullanılmış.
Aha, bunlar da kullanılmış.
Bak demiştim son soru. Sen ayırmamışsın benim yaptığım gibi.
Aha, son soru, son soru. Son soru reis.
Hadi bakalım son soru. Son soru.
Son soru. Evet arkadaşlar, istatistiklere göre sadece %80 kişi abone ol. Hayır, dur, öyle değil. Evet arkadaşlar, istatistiklere göre sadece %20 izleyenim abone.
<laughs>
Yani beni izleyen çoğu kişi bence abone olmalı. Abone olmayı unutmayın.
Kısa hatırlatmadan sonra son soruyu sorabilirim.
Evet.
Şimdi benim gerçekten nefret ettiğim bir şey. Bir şey. Nedir?
Yazıyor mu?
Dur. Dur dur.
Mal mısın? Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, Buğçe'de sorma sırası başlıyoruz. Lütfen sorunuz Buğçe.
En büyük korkum nedir?
Bir düşüneyim. Büyük ihtimal %50 ihtimalle bildim. İnşallah bilmişimdir.
Senin kaç yanlışın vardı?
1.
Benim 2'ydi sanırım.
Zaten gördüğünüz gibi TikTok danslarını çoktan yaptım. Bakalım bu sefer tekrar yapmak zorunda kalacağım mı?
Of evet. Saçma sapan şeyler yap.
Buğçe kurtuldu TikTok dansından ama ben kurtulacağım mı bakalım.
Kurtuldun mu? Senden daha çok yaptım. Hadi bakalım.
Yaptın ama artık yapmayacaksın nasıl olsa çünkü son soru ve benim cevabım.
Hadi.
3, 2, 1.
Başlıyoruz. Bakayım. Doğru.
<laughs> Ne oldu lan, bildim. Böcek diyeceğim sandım değil mi?
Hayır.
Böcekten arkadaş tırsıyor, korkmuyor.
Tırsmıyorum. Aynı şey zaten.
İğreniyor bir de.
İğreniyorum. Niye tırsayım ya? Böcek ne yapacağım?
Yüksekten de korkuyor ama karanlıktan daha çok korkuyor.
Yüksekten korkmuyorum. Yükseklik korkum var.
<laughs> Bir de böyle diyor sürekli.
Ya bak, sen tanımını yapmıştım.
<laughs>
Yükseklik korkusu, yüksekten düşmekten korkmak. Yüksekten korkmak, yüksekten korkmak.
Ne oldu?
Yükseğe çıkmaktan yani.
Şapkamı arıyorum. Pizzacıya gideceğim.
Tamam olur, bence al bir tane.
Şapkamı göremedim.
Ben de acıkmaya başlamışım zaten.
Ben de çok acıktım. Hadi baştan alıyorum.
Bir saat rap atıyor bir de ve başlamaya gerek yok.
Sana zaten tanımını yapmıştım.
Evet.
Yükseklik korkusu, yüksekten düşmek.
Bana konuş. Kime anlatıyorsun sen?
Evet, sana tanımını yapmıştım zaten. Yükseklik korkusu, yüksekten düşmekten korkmak, yüksekten korkmak, yükseğe çıkmaktan, yüksekte bulunmaktan korkmak.
Yükseklik korkusu, yüksekten düşmekten korkmak, yüksekten korkmak ise yükseğe çıkmaktan korkmak. Haklı mıyım?
Evet, yani o çok saçma bir durum olduğu için benim yükseklik korkum var.
Evet arkadaşlar, bu da böyle komik bir video oldu.
Yüksekten niye korkayım? 100 abone özel.
Evet, komik ve salak salak bir TikTok dansları yaptık.
Teşekkürler size.
Umarım beğenmişsinizdir. Çok gay bir danstı bence ya. Keşke yapmasaydık. Neyse. Abone olun da 200 abonede daha kaliteli bir şey olsun. Hadi bay bay.
O evet.